Seni senin kalbimin sahibi Sen yeter ki benim ol Uğrun okul köleyim inan bekleyeceğim seni Bırakır mıyım dili gel göster kendini Vallahi çok özledim Askerim askerim Uğruna can vereyim Pencere kenarında Yollarını gözlerim ne yer içersin Saat gece on iki Belki de nöbettesin Ben burada mı? Canın sıkılıyor mu özledin mi Bursa'yı Biz çok özledik seni Şafan kaç bir tanesi dönünce oralardan isteyecekmiş babamdan babam vermesi bile Kaçar gelirim inan Allah'ımdan isteyeyim sapasalan kavuştursun be bizi Askerim askerim uğruna can vereyim Pencere kenarında yollarını gözlerim Hele bir gel Bursa'ya koşup geleceğim yanına Atlayacağım boynuna sarılmaya doyamam Canım benim canım benim Derdim aşkım askerim Ayırmasın Allah